Çokça sabır, tekrar çokça emek, defalarca ve defalarca kez deniyoruz yani bir şey olana kadar. Önce kullanacağımız renkleri buradan seçiyoruz. Hangi renkleri kullanmak istiyorsak ayrı ayrı o renklerden çubukları önce hazırlamamız lazım. Zanaat kısmı hem sanat kısmı hepsi birlikte iç içe geçmiş durumda. Cımbızla bastırarak. Şikayetten ziyade şöyle oluyor. Dışarıdan yapan birini izlerken çok kolaymış gibi ama tezgaha oturup yapmaya başlayınca dışarıdan göründüğü kadar kolay olmadığı söyleniyor. Merhabalar, ben Furkan Kurt. bin dokuz yüz doksan dört Kahramanmaraş doğumluyum. iki bin on sekiz yılında cam sanatıyla tanıştım. Sonrasında farklı ustalardan farklı eğitimler alarak kendimi geliştirdim. dört senedir de Üsküdar'daki Hanecambaz Cam Sanat Atölyem'de çeşitli takılar, biblolar vesaire yaparak sanatı icra etmeye çalışıyorum. İlk başta Eskişehir'de öğrendim. Eskişehir'de cam atölyeleri yoğun. Orada bir cam atölyesinde tanıştım cam sanatıyla. Sonrasında farklı ustalardan farklı eğitimler alarak geliştirdim. İlk atölyemi evimde, odada kurdum. Sonrasında kendimi geliştirerek bu noktaya kadar geldim. İlk başta boncuk yaparak başlanıyor genelde. Ben de o şekilde öğrendim. İzlerken zaten o camın akışkan hali vesaire şekil alması insanı cezbediyor. Öyle bir çekiciliği oldu. İlk başta da boncuk yaparak başladım. Sonrasında çeşitli figürler, daha büyük objeler, daha detaylı objeler yaparak devam ettim. Öncesinde kabaca çizim yine yapılabilir veya daha önce mevcut yapılmış bir görsel çizim olabilir. Onun üzerinde camda, tezgahta, alevde şekillendirmede nasıl uygulayabilirsek aşamaları öncesinde planlıyoruz. Sonrasında tezgahta yine renk seçerek hangi renkleri kullanacaksak aşama aşama her bir renk için ayrı bir cam çubuğu kullanıyoruz. Onun haricinde kullandığımız el aletleri var. Yine hangi obje için, çalışma için hangi el aletleri gerekiyorsa onların yine ön hazırlığı oluyor. Sonrasında tezgahta gerçekleşiyor. Bizim kullandığımız tekniğin ismi alevde cam şekillendirme. <clears throat> Onun haricinde üfleme vesaire birçok yine teknik var. Daha karmaşık birleştirilerek kullanılan teknikler var. Hepsini kullanıyorum sayılır. Yine öğrenmem gereken teknikler de var. Birçoğunu kullanıyorum. Meditatif terapi etkisi de var. Çünkü yaparken akışkan bir malzeme şekil veriyoruz. Bütün odağımızı o malzemeye vermemiz lazım. Tam konsantre olduğumuz için de başka bir şeyi düşünmeye fırsatımız olmuyor. Tamamen o anda olmuş oluyoruz. O da biraz daha benim açımdan zamanda böyle bir farklılık hissettiriyor yani. Cımbızla bastırarak.
Cam parlak, yine ışık geçirgen bir malzeme olduğu için en cezbeden renkler, ışıltılı olması, akışkanken şekil verilebiliyor olması, bunlar benim için cazip. Evet, yaparken veya yaptıktan sonra camın çatlama durumu olabiliyor. Yine batıl inanış veya gerçekliği de vardır, onu tam bilemeyeceğim ama teknik olarak yaparken sıcaklığını koruyamazsak, içerisinde camda tansiyon dediğimiz durum olursa sonradan çatlayabiliyor. Bu hemen de olabilir veya daha uzun bir süre sonra da olabilir. O biraz daha teknik açıdan, inanış açısından da inananlar var. Yani olabilir ama daha çok teknik olarak. Tekniği doğru uygulamazsak sonradan çatlayabiliyor. Camı yaparken sıcaklığını korumamız lazım. İçerisinde gerilim olursa, mesela atıyorum kabaca söylüyorum, bir tarafı sıcak bir tarafı soğuk kalırsa o da sıcaklığına gelirken eşit düzeyde bir kademe kademe soğuma olmazsa camda çatlama oluşur. Bu uç kısmı yazması için özel. Uç kısmını tamamen böyle mürekkebe bandırıyorum. Fazlalığını böyle aldık. Sonrasında normal kalemle yazıyorum işte. Kabaca bir A beş boyutunu dolduracak kadar tek dalga işte böyle yazabiliyoruz. En son bittikten sonra da yine suda böyle biraz karıştırınca mürekkep dağılıyor. Sonrasında da kurulayabiliriz. Camın gelişimi çok uzun yıllar sürdüğü için ilk başta daha mum alevi diye tabir edilen flame work İngilizcesi de daha ısı kaynağı olarak farklı malzemeler kullanıyormuş. Ama şu an günümüzde propan, bütan karışımı L P G tüpler var. Onun haricinde oksijen konsantratörleri var, oksijen tüpleri var. Şu an mesela şekil vermek için kullandığımız alevi oluşturmak daha kolay. Öncesinden daha zormuş. Zamanla çeşitli teknikler vesaire gelişmiş. Milattan önce üç bin yılında ilk bulunan cam obje. Çokça sabır, tekrar çokça emek. Defalarca ve defalarca kez deniyoruz yani bir şey olana kadar istediğimiz şey. Üretkenlik insana, benim de yine duyduğum duygu, üretim insana güzel şeyler hissettiriyor. Onun haricinde özellikle cam olması, dediğim gibi malzemenin ışıltılı, renkli olması daha da cazip kılıyor. İnsanı tatmin edici bir duygu. Çok büyük kaza yaşamadım çok şükür. Etrafımda da yine büyük kazalar yaşayan duymadım. Tabii ki açık alevde işlem yaptığımız için buradan çıkan alevde cam çubukları sonuçta yumuşatıp şekil vermeye çalışıyoruz. Çok ufak tefek kazalar olabiliyor ama güvenlik önlemlerini alırsak, olabildiğince dikkatli olursak ufak tefek yanıklar haricinde çok ciddi kaza yaşama durumumuz yok. Ama dışarıdan bakılınca biraz daha böyle ürkütücü olabiliyor. Unutulmaya yüz tutmuş mesleklerden bir tanesi yine cam sanatı, cam ustalığı. Diğer bütün el sanatlarında olduğu gibi zamanla çırak yetişmemiş, insanların ilgisi azalmış. O yüzden yapan sayısı az. Son zamanlarda daha popüler, öğrenmek isteyenler var veya böyle tadımlık workshoplar düzenliyoruz. Nasıl şekil verildiğini deneyimlemek isteyenler onlara katılıyor. Onlara bayağı ilgi var. Son zamanlarda biraz daha popüler ama sayı olarak az. Gençlerin ilgisi dediğim gibi yine son dönemlerde gençler, özellikle çocuklar ilgililer. İcra ettiğim dal olarak da hem zanaat kısmı hem sanat kısmı hepsi birlikte iç içe geçmiş durumda. Ayrıca yaptıklarımın hepsi bir sanat eseri de değil. Zanaatkarlık olarak da zaten cam sanatı icra etmeye çalışıyorum. Yine tamamen öğrenmek uzun bir süreç. Hatta bitmeyen bir süreç. Sürekli yeni şeyler öğrenmeye devam ediyoruz. E, ilgi duyan insanlara da bir saatlik seanslar şeklinde bile çok kısa sürede doğaçlama boncuklar yapılabiliyor. Dediğim gibi çokça sabır gerektiren bir şey. Sabırları varsa çok ilgi çekici bir şey. Onun haricinde daha ilerletmek isteyenler için uzun yıllar devam edilebilecek bir şey. Hayal gücüne, yeteneğe bağlı olarak yapılabilecekler sınırsız. Yani çok formlu şeyler yapılmak istenmiyorsa normal doğaçlama olarak da yine herkes yapabilir. Ama el hassasiyeti olursa, yine vurgulayarak söyledim, sabır olursa daha ileriye taşımak için daha mümkün oluyor. Onun haricinde yani çok el hassasiyeti olmayan bir insan da oturup doğaçlama kendi mesela boncuklarını yapıp onu takıya dönüştürebilir, aksesuara dönüştürebilir. En son cam kalemlerden yapıyordum. Yine onlardan gösterebilirim. Cam çalışırken kullandığımız Lithium bu cam çalışma gözlükleri var. Bunları kullanacağız. Oksijen kaynağımız var. Bir de propan bütan karışımı L P G kullanıyoruz. Yine böyle kullandığımız çeşitli cama şekil vermek için el aletlerimiz var. Hem yer çekimi kullanıyoruz şekil verirken hem de yine bu yardımcı el aletlerini kullanıyoruz. Şikayetten ziyade şöyle oluyor. Dışarıdan yapan birini izlerken çok kolaymış gibi ama tezgaha oturup yapmaya başlayınca dışarıdan göründüğü kadar kolay olmadığı söyleniyor. En çok karşılaştığım bu. Onun haricinde bir de o terapi etkisini hissettiklerini insanlar vurguluyor. Burada tamamen odağı buraya verdiğimiz için diğer düşünceler kenara bırakıyor. Böyle kafa boşaltan bir tarafı da var.
Bazen şey oluyor, İnsanlar burada hipnoz olmuş gibi oturunca mesela normalde aşama aşama ben yönlendirmeye çalışıyorum. Buraya oturunca kendini tamamen cama verince insanlar sağını solunu karıştıran insanlar oluyor veya yönlendirmeleri takip edemeyen insanlar oluyor. O da tamamen odağı buraya verdiği zaman o camın büyüleyici etkisinden dolayı öyle insanlar kapılabiliyor yani kendini dışarı, dış dünyaya kapatıp.